Evet arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz şu roketi yapmayı deneyeceğiz. Ben kalkacak diye biliyorum, o yüzden çok denemedim. Buradan bakacağım için. Şimdi arkadaşlar kaparak takıyoruz. Aralığı 3 aralık. 1, 2, 3 aralık. Buraya 3, 2, 3. Buraya 3, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar balçık bloğumuzu alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Bir dakika dur. Zaten o ne yaptı? Koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi gözlemciyi alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Sonralıkla yapışkanlı redstone'u bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde değil mi? Aynen. Ve balçık bloğunu yine alıp etrafını sarıyoruz. Sonra arkadaşlar 3 tane yukarı. 1, 2, 3. Ve sonra bir yine şunu koyalım. Şimdi geldik şu kısımlara. Şuraya şu şekilde koyalım. Koy. Hayda. Koy. Aynen. Şimdi bunu da koyalım. Gelelim bunu da koyalım. Ve bu tarafta tamamlandı arkadaşlar. Şimdi hemen şunları yapacağız. Bunları bu şekilde koyduğumuzda bir dakika. Böyle olduğunu biliyoruz. Demin ben de demiştim. Bu şekilde yaparak arkadaşlar böyle olmasını sağlıyoruz. Koy. Yok olmadı. Bir de şu aradan böyle koydum. Şunu da şu aradan koydum. Buraya da koydum. Olmadı. Koydum, bakalım hepsi olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Şimdi denememizi yapıyoruz. Çakmakla altını yakacağız. Yaktık. Gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte bir roket yapmış olduk. Ayrıca arkadaşlar biz de onunla beraber gidiyorlar. Arkadaşlar yapılışını biraz önce gösterdim. Gördüğünüz gibi bu roket uçuyor. Evet arkadaşlar, size bir deneyim daha yapmış olduk. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.